Hadi. Görüşürüz kızım.
Bak ben de döndüm eve. Hadi artık sen de evde kal.
Otel iyidir.
Ben konuşmak istiyorum.
Buyur.
Burada değil.
Baba. Hadi çıkın hava alın biraz.
Erol abi, Bahri'yi buldum. Peşine düşüyorum.
İlk fırsatta delik deşik edin şerefsizi. Acımayın ha.
Tamam abi.
Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerin açık gider.
Yemeğe çağırdın, yemiyorsun. Konuşmak istedin, konuşmuyorsun.
Bu yemeği de konuşmayı da farklı bir ortamda yaşamak isterdim. En azından evinde, ait olduğun yerde. Haklısın. Evet, ben hata yaptım. Arkandan iş çevirdim. Ama bunu neden yaptığımı anlamanı istiyorum Bahri.
Ben sana seni anlamadığım için değil, bana yalan söylediğin için kırgınım Despina. Bahaneler durumu değiştirmiyor.
Durumu düzeltmek için gereken neyse söyle. Ben yapmaya hazırım.
Yarayı da yaralanan iyileştirecek, öyle mi? Yemek için teşekkürler. Bana eşlik ettiğin için de.
Bahri lütfen.
Birini yollara aldırtırım seni.